Murat Çelik, Bilim Kurulu genişledi. Geçen hafta sonuna kadar konusunda uzman 31 hekimden oluşan Bilim Kurulu artık yaklaşık 40 kişi olarak görev yapıyor. Yaklaşık diyorum çünkü ihtiyaca göre kurula yeni isimler eklenebiliyor. Sürecin başından bu yana tıp dünyasının talebi sadece bir olan kuruldaki halk sağlığı uzmanı sayısının arttırılmasıydı. Zira konu pandemi olunca doğrudan epidemiyoloji yani salgın hastalıkların görev alanına giriyor. Bu da halk sağlığı uzmanlarının ihtisas konusu. Kurul üyelerinden biri durumu şöyle ifade etti. Enfeksiyon hastalıkları uzmanları teşhis ve tedavide yol gösterir ama halk sağlığı uzmanları toplumun korunması için atılacak adımları belirler ve önerir. Aldığım bilgiye göre 31 kişilik bilim kuruluna 3 Nisan 2020 Cuma günü itibariyle 7 halk sağlığı uzmanı eklendi. Kurula dahil edilen yoğun bakım uzmanlarıyla birlikte üye sayısı yaklaşık 40'a çıktı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın geçen Cuma günü yaptığı açıklamada sözünü ettiği ikinci kurulsa yazılanların aksine henüz göreve başlamış değil. Karantina dönemi ve salgın sonrasının sosyal, ekonomik ve psikolojik boyutları üzerine yoğunlaşacak olan bu ikinci kurulun oluşturulması çalışmaları sürüyor. Uzman hekimlerden müteşekkil bilim kurulu gibi Sağlık Bakanlığı'nın koordinasyonunda görev yapacak olan bu ikinci kurulda sosyologlar, psikologlar, istatistik uzmanları ve din sosyolojisi alanında çalışan uzmanlar yer alacak. Kitle iletişim araçları, medya ve tabii sosyal medya, global salgından önceki döneme oranla çok daha fazla yer alıyor mahkum olduğumuz yeni hayatta. İşte bu yüzden klinik psikolog doçent doktor Banu Yılmaz'ın sosyal medya paylaşımları ve ruh sağlığı ilişkisine dair tespit ve uyarıları şimdi daha da önemli. Sosyal medyanın kişiler arası temasın sürdürülmesi ve kanıta dayalı bilgilerin yayılması gibi avantajları var diyen Yılmaz, konunun fazla konuşulmayan boyutuna dikkat çekiyor. Psikolog Banu Yılmaz şöyle diyor. Bu süreci evlerinde aileleriyle bir arada geçirme konforuna sahip olanlar, izolasyonla başa çıkmayı kolaylaştıracağını düşündükleri paylaşımlar yapıyorlar. Bugün de şu yaratıcı etkinlikleri yaptık. Yaşasın izolasyon, evde kal, hayatta kal türünden paylaşımlardan söz ediyorum. Çoğu iyi niyetlerle de olsa bu tarz paylaşımların aynı konfora sahip olamayan insanlar üzerindeki etkisini görmemiz gerekiyor. O mesajlar işe gitmek zorunda olduğu için riske açık ve dezavantajlı grupların gözden çıkarılmışlık duygusunu daha da arttıracak, onları ruhsal olarak daha kırılganlaştıracaktır. Unutmayalım ki her afet gibi salgında dezavantajlı grupları daha dezavantajlı hale getirdi. Bu da toplumda zaten var olan kutuplaşmayı bir başka boyutuyla daha da derinleştirecektir. Yani sıcak yuvasında elverişli koşullarda izole yaşayan şanslı kesim. Sosyal medyada gönder ya da paylaşa dokunmadan önce bir kez daha düşünün.